Start verildi ve koşu başladı. Çıkışla birlikte bariyer dibine yakın 7 numaralı Moulin Rouge liderliği kaptı. Dışarıdan 4 numaralı Luxar, ortadan 6 numaralı Innovation atak yaptı. Dışarıdan gelen 4 numaralı Luxar liderliği kaptı rakiplerinden. Koşuda 1200 metre start yeri geçilirken bir boy kadar fark yaptı. 6 numaralı Innovation ikincilikte, onun 2-2,5 boy kadar gerisine. Üçüncülüğe 2 numaralı Akarcan girdi. 1 boy geride içeride 7 numaralı Moulin Rouge. 2 boy gerilerinde 1 numaralı Congenial Son, onları 1,5 boy kadar geriden izliyor. 7 numaralı My Moonshine dışlarında 3 numaralı Black Ball ve yanlarında 8 numaralı Shirin Lady sırasıyla safkanlar koşuda son 800 metreye doğru yaklaşıyor. 4 numaralı Luxar önde. 800 direğini bir boy farklı önde geçiyor. 6 numaralı Innovation takipte, onu yakalamaya çalışıyor. 2 boy kadar gerilerinde 2 numaralı Akarcan, onun da 2 boy gerisinde 1 numaralı Congenial Son geliyor. 3 boy geriye de 3 numaralı Black Ball sokuluyor. Safkanlar koşuda son 600 metreyi şimdi geçiyor. 4 numaralı Luxar bir boy farklı önde. 6 numaralı Innovation'ın takibi devam ediyor. Ve safkanlar düzlüğü görüyor. Düzlüğü ilk gören isim oldu 4 numaralı Luxar. Son 400 metreye de rakibinin önünde girmeye çalışıyor. Bunu başardı. Farkı 1,5 boya kadar taşıdı. Dış kulvardan 1 numaralı Congenial Son'ın, en dış kulvardan 3 numaralı Black Ball'un, içerilerden 2 numaralı Akarcan'ın gayretleri var. Bunlardan 1 numaralı Congenial Son oldukça etkili gelip liderlik kaptı. Bu kez dışarıdan 3 numaralı Black Ball ikinciliğe sokuldu. Koşuda son 200 metreye 1 numaralı Congenial Son önde girdi. Farkı 3 boya kadar taşıdı. Black Ball ikincilikte, koşuda son 100 metre 3 boy 4 boy farkla Congenial Son önde. Koşuyu kazanan safkan 1 numaralı Congenial Son. 3 numaralı Black Ball ikinci oldu. 6 numaralı Innovation üçüncü. 4 numaralı Luxstar dördüncü. 5 numaralı My Moonshine beşinci. 1 numaralı Congenial Son Mehmet Kaya ile kazandı.